Nice one.
There's one more.
Nice.
Nice. Nutty.
Oh. Boys.
There's a wall as well? I don't know.
Yeah, wait, wait, I, I wanna see if it's uh, working, you know?
Cuba request.
Go.
Cuba request.
Go, go, go.
Cuba request.
yeah.
Can someone get Thank you.
oh, Fuck is this?
Buy armor.
Bro, that's O P, man. That's fucking O P.
What the fuck is this?
Nice.
Uh, Guys, guys, hey.
Bro, I told you, man, that's O P.
Jet and Sova A.
One more.
Kill, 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 kill. Nice.
Nice. Maybe one more.
I think can be. No. He's pushing Kuka.
no, no. Go ahead, go ahead, go ahead.
I'm smoking side and truck.
I'm flashing.
I'm pushing in. I have Spectre.
I think lamps one.
Lamps. Face.
Plant.
Flashing lamps.
Maybe in the smoke.
Enemy kill. Blocking
G G.
Planting. C T C T.
One enemy remaining.
Nice.
Go.
I have cam on.
Nice.
Nice, good job, guys.
Tüh. Buradaymış. Adamı görmüyor, öylesine sıkıyordum. Ah. Valorant'ı ve Riot'u gerçekten tebrik ediyorum.
Onun avradını beş kişi var.
Taksi lazımdır abi. Oğlum üç window ne yapıyorsunuz lan orada? Oğlum Mehmet'e salmayın ki.
Sal sal.
Ha buradan açmış ultiyi, gel gel. Gel gel buradan aç.
O da long'dadır.
Vurma lan adamı.
Adam kızdırdınız amına.
Vurma lan adamı.
Oğlum deli misin? Heal bas heal. Sage ne işe yarıyorsun?
<laughs> Basma basma.
Lan Sage. Lan!
Kanka bana niye basmıyorsun? doksan yedi canım kaldı ya.
Helal.
Al al A P'yi al. Bok var alıyor.
Ben arkanızda bir.
Uy. Bu neymiş oğlum? Bu neymiş peki? What the fuck are you doing?
Bir düşman tertemiz.
Helal.
Ne oluyor oğlum? Aurora ne yapıyorsun? Aurora ne yapıyorsun diyen var beyler.
Operatörü bıraktı kendi kendine.
Karakterim sova değil.
İnsanlar görmedim bu arada.
Biri gitti.
Oo, oyun değil öyle ya.
Oh. Barek ya.
Bak bak, Holik oraya bak, Holik oraya bak.
Bıçaklandı.
Ben de böyle hiçbir şey yapmıyorum.
Tamam bırak vurayım lan.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ace atacak, yakalayın şunu.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Sağ bu tasarımın ne?
Bela! Yatın oğlum aşağı.
Burada bir tane.
Spike yerinde.
Nerede, sağda mı solda mı?
Sağda.
Aa!
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim yalanlara bak!
Ananı sikeyim her el ben niye ölüyorum anasını
Yalanlara bak! Ananı sikeyim yalanlara bak!
Kazanan.
Got one, got two. Planning.
Spike planted. One enemy remaining.
Oh my god.
Wow, you're insane.
Geliyor ya şey Gökçen abi.
Tamam ben B'deyim. Sanki B. Evet.
Ben bir şey.
Bir düşman kaldı.
Gökçen Bey neler yapıyorsunuz öyle? <laughs> O da şu an inanamadı bak, ses sonu kesildi.
Durduğu yere baksana kanka ya. Takım yine bizi baitliyor. Nice baiter dog.
Bait.
Evet, pick atma kanka.
Son otuz saniye.
Kapıyı kapatıyorum.
İki tane yukarıda var.
Helal lan sana.
Kanka Twitch T V Vadex C S. İzle burayı, klip al.
Oğlum ne oynadı?
Kalan son oyuncu.
Kaptım Spike'ı.
Dikkat.
Ne? Oy.
üçte üç.
E var.
Oy.
E var, E, E var, E var.
E var aynen, can bas kendine.
Last bir oyuncusu. Ne yapıyor oğlum?
Buraya alırsa yardım edeceğiz abi adama.
Ghost da var diğerde aslında.
Son otuz saniye.
Abi. Kanka klibini almak ister misin?
Kanka ben normalde Reyna'cıyım.
Bak kanka Twitch'ten gel klibini al kanka.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi.
Kaçış yok.
Elektrik var.
Yok bir şey.
Elektrik var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Çöz direkt çöz. Ölmezsin. Çöz direkt.
Yanlış yanlış.
Geldi geldi önünde.
Yük kalmadı.
Bana geldim.
Geldim. Sağ sağ.
Senin
Solda solda.
Okey şöyle. Bana yardım deyip beni niye bırakıyorsun?
Sen kafayı yemişsin abi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Helal lan Olik. Al klip.
Oley.
Kulumun evlatları.
Oğlum senin kız bacını sikerim orospu çocuğu, insanı çıldırtma, amını kitabını sikerim senin, amına koyduğumun evladı seni.
Sus.
Oğlum senin ananı sikerim, ananı ananı amına koyduğumun evladı seni.
Sikersin. Amına.
Orospunun çocuğu seni. Adresini versene lan bana, amına koyduğumun evladı seni.
Sikerim. Amına.
Lamp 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 lamp.
One enemy remaining.
Holy shit.
That's boom, but it probably late short.
I think
Planted.
Hayvan gibi de vurmuşum adamları. Aslı hard oy try hard oynayın yazdı hadi.
Seri seri bırak.
One enemy remaining.
Çözemeyeceğim ama.
bir v beş Ace Clutch. Al klibi yapıştır.
Ha, a, Tuna'ya söyleyin alsın. Vallahi Ace Clutch hayırlı olsun kardeşim. Klibin hayırlı olsun.
Öldü. Üçü indi. Zehir yükseliyor.
Zehir küreden salınıyor. Yoluma çık, zehir perdesi indi.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Dikkat dikkat.
Helal be sana.
Delilendirdiniz lan şu an. Hani B garaj. İkisi de buradaymış ha.
Bir şey diyeceğim, takipçilerimi çaldın şu an, biliyorsun değil mi?
Özür dilerim. Ama emin ol onlar sende kalır diye düşünüyorum.
Kaçma lan, gel buraya, bir şey yapmayacağım.
Bıç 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 bıç.
Lan kaçma kaçma, gel buraya. Oğlum kaçmasana.
Adam mı kovalıyoruz gerçekten?
Gel lan buraya. Oğlum bak bak, ayıp ayıp yaptın ayıp, bak yaptın ayıp.
A ayıp değil mi peki?
Yo.
Atlas'ın oyunu vereceğim.
Bye bye.
C T var abi.
Kısıtlanıyor. Yavaş.
C girdi.
Üç.
Ace mi geliyor?
Al amına kodumun oğlu, yat aşağı.
Amına kodum çocuğunu sinir etti beni ya. kırk vurdum. Reis'e kırk vurdum.
Gel okunu sikeyim. Gel sen de gel. B boş. B boş.
B'ye gir. Dönün.
Al klip al.
Abi.
Go! Triple.
One enemy remaining.
One drop.
Ace.
Careful now.
thirty seconds left.
You thought you could come against I.
Helal.